Evet arkadaşlar, Massey Ferguson yüz otuz beşin gücünü görmeye çalışıyor şu an. Gelsin mi? Arkadaşlar ne böyle dehşet ya. Bak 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 bak.
Hadi bakalım. Ay. Aç.
Gol yaptı, gol. Hadi babaanne binin.
Öldürdük lan.
Ha.
Hadi gelin.
Emin o yandan tut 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 hızlı ol. Hızlı ol. Dur bir dakika. Sakin ol. Gel. Ne dinle. Hadi hadi lan.
Bak şu delinin adına, delinin adına da çekin.
Emin kaldır. Bu biraz şöyle oldu mu?
Anladın mı?
Şimdi.
Sen öyle olsun.
Evet Emin köye gitmeyip gideceksin, ne düşünüyorsun lan?
Koya gidelim işte, daha ne düşünüyorsun arkadaş? Sanki daha ilk defa gidiyorum. İlk defa Nozel ödülünü alan insansın.
Hadi Emin hadi hadi boş yapma Emin.
Hadi hadi hoş Allah'a emanet.
Babaanne yesin karnı doysun ki bir daha beni uğraştırmasınlar.
Sen garibansın ha. Gariban. Gariban.
Emin ben de şöyle bir seninle şu kaşağa da geleyim ya. Şu kaşağa geleyim.
Geleceksin sen. Geleceksin. Bin. Bin nereye?
Ben şöyle bineyim ya.
Dolandır la. Sen boğara bin boğara. Boğara bin ha.
Ağırlık olacak Emin.
Tamam sen orada dur o zaman. Ben bu halin yok. Lan dönü bin. Motor var abi.
Dedem nerede kaldı ya?
Ya şey yok.
Heh. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle.
Koy ahmayı yiyor. Koy.
Arkadaşlar bu arada Tokat'ın köy ekmekleri vallahi on numara ha. Yemeği tavsiye ederim. Ama arkadaşlar bu ekmekleri sadece bizim köyde oluyor sanırım. Başka köyde yok.
Ne saçma.
Şöyle bizim tosunumuz orada arkadaşlar.
Dasın dasın.
Tosun.
Ne demişler abi bunu yazan takı. <laughs> O yana.
Bu da bir ineğimiz.
Bir inek mi? Bir inek.
Bir tane. Bir tane bir tane.
Orada bir inek. Bari şunu indireyim.
Hı.
İndireyim. Yine para
Arkadaşlar videolar blok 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 geliyor. Ona göre.
Ben yapamam ben de.
Hı.